Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Borsamızda dolar bazlı e, grafikte negatif trend devam etmekte. E, doların geçen haftaki o sert yükselişlerinde e, borsamızda da tabii yukarı yönde bir tepki gerçekleşti ama e, asıl sağlıklı e, trendi takip edebilmek için dolar bazlı grafiğinde bakmak gerekmekte. E, şu anda bakın e, hala e, trend için oldukça erken bir görüntü bulunuyor. E, çünkü burada Ichimoku bulutundan bir geri dönüş söz konusu. Özellikle de e, zirve seviyeler bir öncekinin altında e, gerçekleşmekte. İşte bu durum çok kritik. Düşen trendi e, burada hep bize e, teyit etmiş oluyor. E, bu nedenden dolayı e, hala e, rally takipleri için borsamıza erken olduğunu belirtmek isterim. E, bu videolarda sizlere değer yatırımı şirketlerini anlatmaya çalışıyorum. Ortam negatifken, gerginken e, kıymetli şirketlere e, büyük yatırımcı zaten öyle girebiliyor. O yüzden hani her şey güllük gülistanlıkken, ralliler e, başlamışken zaten yüklü sermayeler girilememekte, yani el, el değiştirememekte. Bunu belirtmek istiyorum. Kıymetli şirketleri birlikte e, incelemeye çalışıyoruz. Umarım keyifli, faydalı bir anlatım olur. E, beğenirseniz beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de e, abone olmayı da yine e, unutmayınız. Haftalığa baktığımızda ise Bollinger'ın bakın altı bölgeyi negatif bölgeyi görmektesiniz ki burada direnç bölgesinde. Bakın bir geçiyor, geri tekrar dönmüş durumda. Mesela pozitif olduğu bölge kocaman burada e, pozitif olduğu bölüm. Tekrar Bollinger Bandı'nın üzerinde pozitif kapama görmemiz gerekmekte. Yine aylığa baktığımızda ise e, bakın burada Bollinger Bandı'nı görmektesiniz. E, Bollinger Bandı'nın kırılıp şurada rally'yi vermiş. Tekrar bir desteğe e, gelmesini bekliyorum. Yani iki yüz dolarlara doğru sarkabilir. Faiz arttırım kararının gelme potansiyelinden kaynaklı da e, borsamız bir tedirgin süreç bulunuyor. Haliyle daha fazla yatırımcının mevduata geçme ihtimali doğmakta veya kredi noktasında zorluk çeken yatırımcı e, borsadan e, çıkış yapma e, ihtimali, bir bölümünü en azından çıkış yapma ihtimali de doğmakta. O yüzden o e, faizlerin yükseliyor olması borsamıza e, başlangıçta negatif bir etki e, oluşturacağını düşünmekteyim. Hemen şöyle asıl konumuza gelelim. E, borsadaki düşüşte kademeli olarak fırsat vereceğini düşündüğüm dört şirketin incelemesine. Hemen şöyle başlayalım. İlk şirket Natural Yenilenebilir Enerji. Şirketin öncelikle Simply Wall Street'te indirgenmiş nakit akış modeline göre sekiz katlık neredeyse bir potansiyel biçilmekte. Tabii ki tek başına bir veri değil. Simply Wall Street sizlere çok fazla veriyi birlikte sunabilen bir site. Bakın duran varlıkları çok güçlü. Uzun vadeli yükümlülükleri oldukça az. Kısa vadeli yükümlülükleri fazla bu şirketin. Genelde enerji şirketleri yatırımı çok fazla yapıyorlar. Kısa vadeli borçları fazla olmakta. E, bu durumu çok normal geliyor, görüyorum sektöründe.
Kıymetli bir şirket. Yine temettü analizlerini görebiliyorsunuz. Şirketin e, e, burada e, geçmiş kazançlılık performanslarını rahatlıkla görebilirsiniz. E, yine sektöründe e, ne durumda? Bunları Simply Wall Street'ten takip edebiliyorsunuz. Videonun açıklama bölümünde yer alan link ile üyeliğinizde de on beş gün boyunca sınırsız bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bir de indirim e, şansınız oluyor. Burada dünyanın e, bütün şirketlerinin incelemesini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela F K'sı altı ile e, yirmi iki tane şirket bu e, bölümde yer almaktaymış. Bunların hepsini inceleme şansınız var. Radar bölümü çok güzel. E, dünyanın tüm şirketlerinin içerisinde inceleme yapma, işte e, finansı güçlü olsun, geçmiş kazançlılığı olsun, gelecek beklentisi olsun, e, sektörlerine göre güzel bir fiyatı da olsun gibi birçok kritere göre şirket e, bulabiliyorsunuz. Hangi borsa olsun bunlara da girebiliyorsunuz. Detaylar tabii bunlar. Bunların eğitimini anlatmıştık. Tekrar e, konumuza dönelim. E, Naten'in öncelikle kazançlılıkları büyüyerek devam ediyor. Şirketin e, geçen seneye göre yüzde yüz kırk yedi e, net karında artış geldiğini görmekteyiz. Asıl buradaki kazançlılık e, satışlarına bağlı değil. E, farklı kazançlılar var burada. Diğer faaliyet kazançlılıklarından gelen. Burada satışları şirketin yüzde otuz altı büyümüş. Bu durum önemli. Bir tık daha hızlı büyüyebilmeli ama e, şirket yoluna güzel bir şekilde fiyat bölü kazanç ile devam etmekte. E, sektöründeki bu duruma da bakalım, dokuz virgül elli yedi olduğunu görüyoruz. Bakın enerji şirketlerine şöyle aşağı doğru indireyim. Piyasa defter ortalaması sektöründe iki virgül sıfır beş, yine sektöründen bir virgül kırk yedi ile çok daha iyi durumda. Kaynak dağılımına baktığımız zaman bakın burada borçları kaynakta kendisine pay oldukça büyük kalmakta. Yine bir pay geri alım süreci var şirketin. Şu ana kadar yüzde sıfır virgül altıyı geri almış, e, görünüyor ki tüm pay geri alım süreci gerçekleştirdiğinde iki yüz elli milyon, e, lira ayırmış. Şu anki piyasa değerine tekrar geri dönelim. E, beş milyardan biraz fazla. Yani bugünkü fiyatlara orantılarsak, e, yüzde dört beş oranında şirket fiili dolaşım oranını daha da azaltacak. Şu anda zaten yüzde yirmi yedi, e, şirketin patronu da oldukça güçlü bir şekilde arkasında durmakta. Hemen tekniğine bakalım. E, şirketin öncelikle eğrisel grafiği bile günlükte bir yukarı eğilimde olduğunu bizlere gösteriyor. Önemsiyorum bu durumu da. E, hemen şöyle yakınlaşalım. E, şirketin burada, e, M elli beş, M yüz kırk dört bulutun üstüne attığı bir süreç yaşıyoruz. Bakın kıramadı, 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 geldi. Artık kırmış durumda. Ichimoku bulutu ve M elli beş üstü süreçlerin önemini hep anlatıyorum. Şu anda da, e, pozitif trend bölgesine geçmiş görünüyor. Yine aylıkta, haftalıkta da süreç pozitif. Bakın Bollinger orta bandının üzerinde ikili pozitif yapmış durumda. E, ana rally başlamış görünüyor. Pull bekleyebilir, önemli değil. E, artık burada haftalıkta pozitif trend vermiş, e, görülmekte. Natürel yenilenebilir enerji. Bakın Bollinger Band'ın üzeri yine kocaman bir rally gelmiş. Şu anda da bir başlangıç görüntüsü veriyor teknikte. Tabii ki Hiçbir e, husus tek bir bakış açısıyla doğru olmaz. Birçok veriyi bir araya getirip değerlendirmede bulunmaktayım. Şirketin temel değerleri oldukça güzel. Teknikte de görüntü yine güzel durumda. Yine aylıkta bakın Bollinger Bandı'nın üstü bölgeyi görmektesiniz. Ee, yine ana trendi zaten şu düşüşlerde hiç bozmadan yoluna devam eden bir grafik. Piyasa defter ortalaması bakın iki yetmiş beşlerden hatta dört küsürleri gördüğü dönemler var. bir kırk yediler ile oldukça alt bölgeler. Daha da aşağıları var ama yukarıda bakın bugünkü fiyatlar iki kat artıyor olsa şimdi buraya geliyor. Şu bölümlere geliyor. Demek ki bu şirketin kendi rasyosunda da potansiyel bulunmakta. Ee, yine F K'sı geçmişine göre yine güzel bölgelerde yer almakta. Evet, ikinci şirket ile devam edelim. İkinci şirket bizim toptan satış. Yine indirgenmiş nakit akış modeline göre şirketten aşağı yukarı beş katlık bir potansiyel bulunmakta. Yine ayrıca analistlerce şirkette gelecekte bakın burada e, balon e, yeşil oldukça büyük e, bir şekilde gelecekte de bu şirketin sektöründen dahi e, güzel kazançlılık sağlayacağı belirtilmekte. Geçmişte zaten kazandığını burada bize belirtiyor detaylı olarak. E, yine finansal durumunun da oldukça güçlü olduğu belirtilmekte. Yine burada birçok finansal veriyi görebiliyorsunuz. Aşağıda ise şirketin gelecekte temettü paylaşımı yapabileceği de belirtiliyor. Hatta burada patron yapıları, yeni fon dağılımı var mı, yeni fonlardan giriş var mı, her şey görülebiliyor. Yıldız Holding yüzde elli beşinin sahibi. Evet, devam edelim. Şirketin satışları yüzde doksan bir geçen senenin aynı dönemine göre artmış durumda. Şirketin piyasa değeri bir buçuk milyar. üç katı daha fazla satış yapabilen bir şirket. Çok kıymetli ama e, net kar zarar yazmış durumda. Brüt kar geçen seneye göre tamam yine e, iki kat artış göstermiş. Buraya yine diğer faaliyet giderleri çok ciddi artmış. Pazarlama giderleri çok çok artmış. E, bu veriler ışığında da bakın esas faaliyet dışı giderler de yazmış. Bir böyle korku salıyor görüntüsü de var. Günlük e, yaklaşımlar yanlış olacaktır e, bizim toptan satış için. Hemen şirketle ilgili sektörel karşılaştırmaya da bakalım. F K'sı bu dönem zarar yazsa da altı virgül seksen sekiz oldukça güzel. Sektöründe dokuz virgül on üç marketleri görüyorsunuz. üç virgül altmış üç piyasa defter ortalaması var sektörünün, kendisinin üç virgül kırk dört, birbirine yakın seviyeler yine burada da görmekteyiz. Firma değeri bölü FAVÖK ne kadar güçlü arkadaşlar. bir virgül yetmiş beş olduğunu görüyoruz. Sektöründe beş virgül kırk dört. dört on dört bandı arasında isteriz. Çok çok farklı FAVÖK'ler geliyor. Çok büyük FAVÖK'ler geliyor bizim toptandan. Evet, tekniğine birlikte geçelim. Teknikteki grafiğinde bakın burada E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesine yakınlığı itibariyle çok kıymetli. Tabii ki düşen trend. Eğer bir önceki zirve daha yukarıda. E, burada trend devam ediyor, düşen trend ama üç yüz yetmiş yediye artık yakın olması itibariyle e, bu bulutun kırıldığı yerden rallilerin başlayacağını düşünüyorum. E, daha erken bulutun kırılması gerekmekte ama aşağıda ise E M A üç yüz yetmiş yediye günlükte yakın olmasını önemsiyorum. Yine baktığımızda aylıkta Bollinger desteğine gelmiş. Çok kıymetli arkadaşlar. Bollinger desteği bakın buralarda ne kadar güçlü çalışmış. Yine şu anda Bollinger desteğinde yer almakta. Haftalıkta dokuz negatif yazmış ki dokuzuncu negatif mumlardan sonra geri dönüşler olabilmekte. E, Bollinger direncinde yani biraz karar aşamaları e, olabilir ama bu şirketin e, rallilerinin e, gelecek dönemde büyük olacağını düşünüyorum. E, düşüşlerinde ise kademeli anlamında fırsat oluşturduğu kanısındayım. Tekrar belirtelim, kişisel görüşlerimi anlatıyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz arkadaşlar. E, kendi analizlerinizin arkasında durabilirsiniz sadece ve sepet oluşturmayı unutmayınız. Evet, devam edelim. Üçüncü şirket Birleşim Mühendislik, yani halka arz süreci daha yakın bir şirket. E, baktığımızda yine indirgenmiş nakit akış modelinde beş e, küsür katlık bir potansiyel belirtiliyor. Finansal varlıklarının güçlü olduğunu, e, biraz da temettü vermiş bir şirket. Bu durumda güzel. Kısa vadeli varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerinden daha yüksek. Yine uzun vadeli varlıklar uzun vadeli yükümlülüklerinden daha güzel. Temettüsünü verdi. Orta karar şeklinde değerlendiriyor. E, sektöründe de yine bir tık daha kıymetli bir şirket olduğu belirtilmekte. E, geçmişinde de güzel kazançlılık var e, diye gösteriyor. E, Simply Wall Street. Hemen devam edelim. Satışlar geçen senenin aynı dönemine göre yüzde yüz otuz bir artmış. Kazançlılık ise ya çok çok ciddi sıçrama var. E, burada e, nerede mini minnacık bir kazançlılık. E, şu anda oturaklı bir kazançlılığa dönmüş durumda. elli altı milyon e, beş yüz altmış iki e, milyon satış yapmış. yüzde onu kadarını da net karına yazmış. Güzel. Fiyat bölü kazancı dokuz virgül sıfır dokuz. E, güzel. dokuz yılda yatırmış olduğunuz miktarı şirket kazanıyor. Sektör ortalaması inşaatta on üç virgül otuz bir. Piyasa defter ortalaması üç virgül elli üç. E, sektörün iki virgül seksen beş ama şirket e, yani halka arz süreçlerinde çok daha yüksek rakamları gördü. E, tekrar bir düşüşler sergilendi. E, potansiyelli bir şirket olarak değerlendiriyorum. Finansal varlığı da güçlü pozisyonda, önemli de satışlar yapan bir şirket. E, bu veriler ışığında da e, çok e, kıymetli bir yapısı var. E, Birleşim Mühendisliğin. E, yine şirketin bu sene çok ciddi ihaleler aldı. Bakın oranlarını, bu seneki satışlarına göre oranlarına baktığımızda ise yüzde yüzden daha fazla bir oran var. Yüzde belki yüz altmış yüz yetmişlere kadar gelmiş durumda bu yılki sadece ihaleleri. Bu durumunda önümüzdeki bilançolarına da güzel pozitif etki oluşturacağını düşünmekteyim. Hemen tekniğine de şirketin geçelim. Eğrisel grafiği bu şirketin artık bir yukarı eğilimi olabilir şeklinde de değerlendirmekte. Önemsiyorum bu durumu da. Şimdi yeni bir toparlama görüntüsü veriyor burası. Ee, yaklaşımı şöyle yapalım. E M A elli beş, E M A yüz kırk dördü kesip e, tekrar gümüş ralliyi başlatıyor. Ichimoku bulutunu kırdı. E, bu bölüm çok kıymetli görünüyor arkadaşlar. Günlükte e, görüntü oldukça e, güzel teknik anlamında. Yine haftalığa baktığımda Bollinger Band'ın üzerinde iki tane pozitif yapmış. Zaten yukarı trendi bizlere belirtmiş. Bakın şurası aşağı negatif bölge. Bakalım pozitif bölge. E, gayet güzel görünüyor. Piyasa defter ortalaması yedi küsürlere gitmiş. Şu anda üç elli üç. E, bu durumda güzel olmakta. Aylığa bakıyorum. Bollinger'dan zaten destek almış, yukarı atmış. Görüntü oldukça güzel durumda Birleşim Mühendislik için. Son şirket ile videoyu tamamlayacağım. E, umarım faydalı, keyifli ilerliyordur. E, Ulusoy Un çok fazla incelemesini yaptım. E, bu şirkette uzun vadede çok ciddi potansiyel beklemekteyim. İndirgenmiş nakit akış modeline göre de e, şirkete önemli bir e, oran veriyor. Simply Wall Street yirmi kata yakın değer biçiyor Ulusoy Un için ciddi satışları olan bir şirket. Hemen bakalım bu duruma. Satışları son çeyrekte beş milyar beş yüz doksan iki e, olmuş. Şu bölüm sadece bir çeyrekte şirket piyasa değeri kadar satış yapıyor. E, toplamına baktığım zaman neredeyse e, dört katı kadar satış yapabilen bir şirket. Net karı çok küçük kalıyor. Yani yaptığı iş beş buçuk milyar satış yapıyorsun, elli milyon kazanç sağlıyorsun. Yani yüzde biri bile değil. E, bu durum aslında şirkette çok ciddi potansiyeli de göstermekte. Net e, kazançlılıkta bir miktar oranında artış çok önemli e, sıçramaları gerçekleştirme imkanı sunar. Fiyat bölü kazanç bakın on virgül seksen dört. Buna rağmen şu net karlarla şirket yatırmış olduğunuz miktarı on yılda kazanıyor. Net kar marjı yüzde iki olsa bir anda sıçramalar gelir. yüzde ikiler çok çok zaten düşük. E, cari oranına baktığım zaman bir virgül yirmi dokuz, kısa vadeli yükümlülüklerini ödeyebiliyor rahatlıkla. yüzde elli beş oranına tekabül ediyormuş, büyük ama buna göre de kısa vadeli varlığı var e, şirketin. Hemen devam edelim. E, şirketin sektörüne göre karşılaştırdığımızda F K'sı sektörünün on bir, kendisinin de e, on bir gibi. Piyasa defter ortalaması bir virgül elli altı, sektöründe gıda ve içecekte iki virgül otuz iki, sektöründen çok iyi. Firma değeri bölü FAVÖK altı virgül kırk üç, sektöründe on bir virgül sıfır altı, FAVÖK'ler zaten güçlü. Net kar yansımaları daha azdı. E, bu yapı gayet güzel görünüyor temel anlamında. Şirketin e, geri pay alım süreci de bulunmakta. E, neredeyse tamamlamak üzere yetmiş beş milyonluk bir miktar ayırmış. yüzde üç virgül yetmiş geri almış halka açıklıktan. Aşağı yukarı da yüzde beş gibi seviyelerde tamamlayacak. E, güzel. Zaten halka açıklığına şöyle bakalım, yüzde otuz dörtte, yani yüzde otuz iki gibi seviyelerde halka açıklığı tamamlamış olacak. Zaten fiili dolaşım oranı da oldukça güzel seviyede. Evet, tekniğine geçelim şirketin. Evet, teknikte arkadaşlar düşen trend görüntüsü devam etmekte. Şu bölüm devam ediyor. Hemen şöyle yakınlaşalım. Bulutu bir kırdı. Yani ikinci pozitif ile artık rally'yi başlatacak mı günlükte? Şöyle hemen haftalıktan o durumu biraz da anlamaya çalışalım. bir, iki. Burada hani trend için görüntüyü vermiş. Pullback dese de artık bu bölümden itibaren bu şirkette rally başlama görüntüsü var. Düşüşleri zaten E M A üç yüz yetmiş yedi seviyeleri itibariyle kademeli fırsatlar oluşturacağını düşünüyorum. Bakın E M A üç yüz yetmiş yedi değer yatırımı şirketlerinde çok kıymetli. Bakın silme şu bölümü çalıştırmış durumda E M A üç yüz yetmiş yedi. Altına sarkan şirketler görüyoruz. Ama işte hep e, fırsat olarak uzun vadede bakıldığında o şirketlerde de güzel kazançlar elde ediliyor. Ama yine belirtelim, değer yatırımı analizini şirkette iyi yapmak kaydıyla. Evet, yoksa Ponzi sistemleri kuruluyor. E, sonra e, böyle kademeli de aldırtıyor.
Ki iyice batabilirsiniz diye. Buradaki amaç değer yatırımı şirketinde kademeli fırsatı yakalamak. Ee, yoksa borsadan zaten batılmaz. Kademeli aldığınız için batabiliyorsunuz. Ee, bunun temelinde de e, o kumar oynanılan şirketlere yatırım yapıldığından dolayı. Bakın dört e, görmüş öz sermayesinden piyasa değeri dört kat daha fazlayken şu anda bir buçuklarda, hatta şu bölümlerde e, oldukça aşağılarda, kendi rasyosunda çok çok aşağılarda yer almakta. Piyasa değeri bölü satış bakın e, sıfır virgül yirmi beş, yani dört kat daha fazla satış yapıyor piyasa değerinden. Kıymetli görüntü var. Aylıkta da Bollinger desteğinde. Bu kadarla tamamlayalım arkadaşlar. Haftalık hisse senedi ralli takip serilerine borsamızda dolar bazlı grafiğinde pozitif trend görmeden başlamayacağım. Çünkü neye yatırım yapılıyor olsa dolardaki ataklarda zaten kazanç elde edilmiş oldu. Önemli olan o dolar bazlı ayrışmayı gerçekleştirmesi. Şu anda bir tık erken görüyorum. Özellikle faiz sürecindeki haberlerin beklentisi de ortamı germekte. Şimdilik yine o seride bekleme devam edecek. Geçmiş performanslarda oldukça güzel geliyordu bu seriden. Yine yabancıların alım yapmış olduğu şirketlerde performans takip serisi de oldukça güzel sonuçlar doğurmuştu. Bakın Bursa Çelik yüzde yedi yüz beşlik bir rally yapmış mesela. Çok ciddi ayrışmış durumda. Burada da güzel performanslar vardı ama sizler için bu seriyi beklettim. Ayrıca katıl destekçilerine de tekrar teşekkür etmek isterim. Onların da desteği büyük oluyor. Ben de elimden geldiğince birçok içerik ile katkıda bulunuyorum. Hazırlamış olduğum indikatörler, kodları, havuz sistemi, yine hazır e-tablolar ile kendi hisse senedi, fon, e, temettü portföylerinizi e-tablo ile takip edebiliyorsunuz. Değer yatırımı, rally takip serileri, e, temel ve teknik analiz eğitim videoları, lider fonlar serisi, temettü skorları serisi, haftalık hisse senedi taraması serisi gibi birçok içerik ile katkıda bulunmaya çalışmaktayım. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.